Türkiye'nin kendi enerjisini üreten en büyük ilk konut projesi Solaris'in temeline önce güven inşa edildi. Kaya zeminden 21 metre derine 164 adet fore kazığın uygulandığı projede 7 farklı teknik ekip ve 50'den fazla mühendis yer aldı. Bugünün değerini güvenle geleceğe taşıdı. Bir başarı projesi olan Ekinci Solaris'te 3700 metrekare güneş enerjisi çiftliğiyle yılda 750 kW elektrik üretiyor. Bu yolculukta sürdürülebilir geleceğin bir parçası olmaktan gurur duyuyoruz. Sizi ve geleceği düşünen adımlarıyla bir vizyon projesi olan Solaris, doğanın güneş enerjisini her adımınıza yansıtıyor. Sanatın güzelliğinin, el işçiliğinin zerafetinin yansıtıldığı, üreterek daha fazla gelişen, sosyal alanlarıyla özel hissettiren, dinlendiren, her gün yeni deneyimler kazandıran, her mevsimde ayrıcalıklar sunan, enerji veren, yaşamdan çok daha fazla keyif alacağınız bir proje. Yeni bir pencereden maviye ve yeşile bakacağınız, kalitenin üstünlüğünü, özel olanın zamansızlığını yaşayacağınız yeni bir değer. Akdeniz'in her tonuyla dilediğiniz an buluşacağınız Solaris, aktif yaşamı ve spor alanlarıyla seçkin bir hayata çok yakışıyor. Çünkü burası Solaris. Burada yaşamak nefis bir his.